Men yuti'ur rasulü fakat ata Allah. Allah buyuruyor ki kim Habibime itaat ederse, peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Ve men tevella, kim peygamberden yüz çevirirse fema erselnake aleyhim hafiz. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben seni gözetici, muhafız, bekçi olarak göndermedim. Kur'an-ı Kerim Allah Celle Celaluhu kendisine itaati değil, peygambere itaati ön plana çıkartıyor. Çünkü insanlarda Allah'a itaat hususunda pek sorun yaşanmıyor. Hep yani işte Kur'an'ı ön plana çıkartıp peygamberi devre dışı bırakmak, hadisleri devre dışı bırakmak, peygambersiz bir İslam ortaya koymak, bu sürekli bu projeye üzerine çalışılıyor. Çünkü peygamberi devre dışı bırakınca, hadisleri de devre dışı bırakınca Kur'an-ı Kerim'de yani böyle azıcık bir şey kalıyor. Ee, ondan sonra istediğin gibi yaşayabiliyorsun. Yani işi haşa Hristiyanlığa getirebilirsin yani. Sev İsa'yı gir cennete işte vesaire. Mevla Teala da men yuti'ir Resul, kim peygambere itaat ederse fakat ata Allah. Allah'a itaat eder. Ve men tevella, kim peygamberden yüz çevirirse. Ve fema erselnake aleyhim hafiz, Habibim biz seni onlara bekçi olarak göndermedik. Benden yüz çevireni de efendim ben ona haddini bildiririm. Men ata'ani fakat ata Allah. Resulüm buyurdu ki bana itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Ve men ahabbeni fakat ahabballah. Beni seven Allah'ı sevmiştir. Ela. Başka bir hadis-i şerifte İbn-i Mace'de ve innemâ harrame Resulullahi misli mâ haramallah. Peygamberin haram kıldığı Allah'ın haram kıldığıdır. Çünkü ma yantıku anil heva in huve illa vahyun yuha. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı her şey vahiydir. Kur'an nasıl vahiy olarak geldiyse Resulullah'ın mübarek sözleri, hadisler de vahiy olarak geldi. Onun için e, buyurdu ki işte bu elindeki altın, bu elindeki ipek, hazane halaman li ümmeti rical ve helal li inasihim. Bu ümmetimin erkeklerine haramdır, kadınlara helaldir. Resulullah haramdır diyor. Kur'an'da ayet var mı? Peygamber söylüyor bunu. E, peygamber bunu yapabilir mi? Yapar tabii. Benim haram kıldığım efendim Allah'ın haram kıldığı gibidir. Allah'ın Celle Celal hükmü neyse Allah da bana o yetkiyi verdi. Efendim o tasarrufu verdi. Benim söylediklerim de Rabbimin bana öğrettikleridir. Rabbim bana öğretiyor. Efendim in huve illa vahyun yuha. O Habibimin dedikleri Allah'ın vahyidir. Allah'ın dedikleridir. Sen peygamberin sözünü, hadisi devre dışı bıraktın mı din gitti. Ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Bu Necm suresi üçüncü ve dördüncü ayettir. Men yuti'ir rasul ve rasulehu fekad reşede ve men yasilla ve rasulehu fe innehu la yaduru ila nefse. Kim Allah'a peygambere itaat ederse doğru. Kim ve yasilla ve rasul Allah'a peygambere asi olursa kendine zarar verir. Kendisine zarar verir.
Ee, Nur suresindeki şu ayet çok önemli. Fel yahzerillezine yuhalifun an emrihi. Habibimin sünnetine aykırı davrananlar, muhalefet edenler sakınsınlar, dikkat etsinler. Bir, entusibehum fitne. Onların başlarına bir musibet, bir fitne isabet eder. İki, ev yusibehum azabun elim. Yoksa onların başlarına büyük bir azap çatmasından sakınsınlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim benim emrimden sakının demiyor. Yani Allah'ın emri, yani İslam dairesinde olan birisi Allah'ın emrini sorgulamıyor. Hep peygamberin sünneti, peygamberin yolu. Kur'an-ı Kerim'de direkt kim Habibimin yoluna aykırı davranırsa sakınsınlar. Başlarına büyük bir fitne gelir veya bir büyük bir azap gelir. Yakıcı bir azap gelir. Pek acı veren bir azap gelir. Nur suresi altmış üçüncü ayet.